Arkadaşlar, sizlerle birlikte makyaj seti masası açacağız.
Sen kesin acıyaz.
Hadi aç ablacığım.
Merhaba arkadaşlar. Nisanur'un babası Nisanur'a sürpriz yapmış. Barbie'li makyaj masası almış. Şimdi sizin için açacağız onu.
Dur ablacığım. Oradan değil. Heh.
Bak.
İçi çok dolu. Şimdi kaldıralım. Evet arkadaşlar, açıyorum. Şöyle. Hadi kuralım.
Vay. Aç.
Evet arkadaşlar, burada eşyaları var.
Anne.
Aynası da ben size dedim pek bulanık.
Aa, bu ne?
Hadi kurun bakalım nasıl olacak.
Dur ablacığım. Evet, kurmaya başlıyoruz. İlk önce şu üst tarafı olacak.
Merhaba.
Yok, böyle değil. Arka taraflarına şunları takacağım.
Oo, bakalım.
Heh, taktım bir tanesine.
Ben de bunu takayım.
Bir tanesini taktık. İkinci de sıra.
Annesi, annesi, anne nerede? Anne, anne, anne nerede?
İkincisi de tamam. Aynı arkanda ablacığım ya. Ben de üçüncüsünü takıyorum ben.
Takacağım.
Dur ablacığım.
Hadi Nisanur ablana yardım et, birleştirin.
Evet hadi Nisa, ama ben burada tek kaldım bak.
Baba bunları bana yardım edin. Baba.
Dur bekle, şunları tam çek. Bunları tam getireyim. Heh.
Bunları
Oldu mu şimdi bakayım.
bunları nasıl takacağız?
Hı. Şimdi koltuğunu yapalım da.
Koltuğu.
Koltuğunun şeyi nerede abla? Koltuk çok kolay olacak kesin. Neredeydik?
Orayı şöyle
Şimdi taburesini birleştiriyorlar.
Aha, taburesi de çıktı ortaya. Gel otur Nisa. Otur bakalım.
oturdum.
O Nisa'ya da çok yakıştı.
Ya var bana.
Şöyle. Gel şöyle birazcık.
Masasını da birleştirin iyice.
Gel. Duruyorum.
Aynası. Aynasını da yapalım. Sonra aynasını taktım.
Bak.
Durdum.
Oturalım istersen.
Nisanur oturdu bile makyaj masasına.
Baba ben
Ben de o zaman kadar şu şeylerini açayım.
Evet, oyuncaklarını açalım. Makyaj malzemelerini.
Size bir bir gösterelim.
Anne.
Ah, fönümüz var.
Bir tane fönümüz var.
Evet. Şuraya takıyoruz. Tarağımız var. Şuraya koyuyoruz.
Paramız var.
Bir tane daha tarak var. Bu sefer böyle bir tane.
Burada
Hadi göster bir tane al.
var. Burada su.
Ruj var.
O ne Nisanur?
Su.
O ne?
Su.
Ruj.
Su.
O rujun kapağı şu olabilir mi? Şu kapağı.
Olabilir.
Evet olabilir. O onun kapağı.
Bu da bunun kapağı o zaman.
İki tane ruj çıktı Nisa'ya.
Şuraları koy.
Yerleştir kızım masana.
Yere koyacağım ben bunu.
Hah, yerleştir.
Yere koyacağım ben bunu.
O nerenin acaba? Bak bir nereye konuluyormuş.
Buraya mı?
Hayır, oraya koyulmuyor. Onlar buranın bak.
Nasıl?
Evet ha. Hayır oranın değil, yanına.
Ha? Ama.
Hı.
Evet. Şimdi
Aa, çok güzel.
çok güzel bir far. Şunu şöyle çıkartayım.
Bir de farımız ve şeyimiz çıktı.
Fırçamız çıktı.
Fırçamız çıktı. Çok güzel.
Hadi koy bakalım bunu. Nereye koyabiliriz? Şunu yuvarlak yere.
Onu da yerine yerleştirdik. Onlar da birer adet daha fırça.
İki tane fırça.
2 adet.
Bunları. Nereye koyacaksın bunları?
Şuraya koyabilirsin.
Hepsini burada.
Bu neyin acaba?
O işte aynanın vidaları kızım. Onu birleştir alttan.
Ben düştüm.
Dur ablacığım, onu şuraya takacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane daha şey çıktı. Da bize bir şey göstereyim.
Bu ne?
Malzemelerini
Onu da
düzüyoruz.
Bu ne?
böyle bir şey çıktı. Ama bu nereye takılacak? Değil. Bunu sonra bulalım. Tabii alt birleştirmesi koymuş. Böyle. Şöyle takalım. Ama girmiyor ki buraya.
Nerede?
Böyle bir kapak var buranın.
Evet.
Şöyle kapatıyoruz. Burada bir tane parfüm var.
Parfümü de çıktı kızımın. Koy Nisanur koysun.
Hadi koy bakalım. Ben sana vereyim. Sen de koy, tamam mı bunları? Yine bir tane kalpli, şekilli bir parfüm çıktı.
Parfüm bir daha.
O parfümü de şuraya koyacaksın.
Koyayım istiyor.
Koyulurlar. Tamam. Bak. Elleme onu. Tamam. Tokalar çıktı.
2 adet de tokamız çıktı. Nisanur'a tak o tokanın birini.
Takma, takma.
Çekmek istemiyorum.
Takalım bir tane.
Takma.
Tamam takmayalım. Koy yerine.
Hadi koy bakalım.
Kendimizi.
Şöyle bir tane şöyle arkadaşlar gösterelim. Düzenledik bunları.
Evet, makyaj masamızı açtık. Yerleştirdik ve kurduk. Nisanur bir makyaj yapsın bir bakalım.
Hadi makyaj yap.
Onlarla basacağım. Bunlarla.
Kırmızı.
Ben de basam.
Hangisini yap?
Pembe.
Tamam, pembe mi yapacaksın? Hadi aç bakalım o pembeyi de ruju sür. Nisa pembe ruj sürecekmiş. Tamam. Dur ben alırım onu.
Aa.
Sen rujunu sür.
Hadi sür rujunu bir bakalım aynaya bakarak. Oo. Çok güzel.
Tamam.
Saçını tarasın.
Buna.
Tamam, tara hadi saçını bir de.
Çok güzel.
Aa.
Bir de saçını kurula.
Evet, far.
Nerede kalmış?
Ama far sürmedi.
Parçasını.
Far orada değil bak burada.
Evet.
Sür. Sür bakalım. Hadi boya bakalım farı. Pembe mi boyayacaksın? Tamam hadi sür bakalım.
Aynaya bak.
Aynaya bak da sür.
Ha. Çok güzel oldu kızım.
Ama parfüm sıkmadın, güzel kok biraz.
Bir de parfüm sık.
Güzel kok birazcık, tamam mı? Dur ben. Tamam. Sen parfüm sık.
Nisanur ablası yardım ediyor.
Annesi fazla. Annesi. Annesi fazla.
Hangisini sıkmak istiyorsun?
Bu.
Hadi.
Pembe mi? Hadi sık.
Annesi.
Koy bakalım yerine.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte makyaj masasını açtık ve oynadık. Nisa makyaj yaptı.
Ben şimdi bu toka.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Şimdi de başlayalım.
Nisanur bay bay et kızım arkadaşlarına.
Bye bye.
Bay bay.